Allah onlardan razı olsun.
Üretimi azalmış, makineleri birer birer susmuş Kendir Keten AŞ, mağrur binasıyla, ömrünü duvarları arasında geçirmiş çalışanlarıyla, Cumhuriyet'in, Türk sanayileşme tarihinin bir anıtı olarak zamana direniyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan, modernleşmenin topluma yayılmasında, sosyal ve ekonomik dönüşümün gerçekleştirilmesinde büyük rol oynayan fabrikaların anısını Göksu Deresi kıyısında yaşatmaya devam ediyor.